Bugün de Çanakkale Ezine Geyikli'de Dalyan bölgesinde bulunan Alexander Troas antik kentindeyiz. Ee, İzmir, Selçuk'taki Efes Antik Kent kadar olmasa da devasa bir alan arkadaşlar. İçerisi ee, şu alan, bu alan yukarıya doğru devam ediyor ama çoğu yerlerde içeriye girmeniz yasak. Kazı çalışmaları devam ediyor diyorlar. Biz elimizden geldiğince buralara video çektik. Buraları e, video amaçlı göstermeye çalışacağız. Çok büyük ama bakımsız. Yani Selçuk'ta tabii orası e, orada bir bakım var. Aşırı derecede bir turist çekiyor. Burası en az o kadar değerli bir yer ama maalesef burada oradaki gibi bir ilgi alaka yok. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bölgeyi bir gezelim. Detaylı bir videoyu çekeceğiz.